Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün arkadaşımla Backrooms'u bitirmeye çalışıyoruz. Video beğenilirse devamını da çekeriz. Konuş lan. Konuş lan. Başladım ben. Arkadaşlar biz az çok biliyoruz oyunu. Ya, o yüzden daha eğlenceli bölümler olur yani.
Nerede o ya, o yer ya? Aa, burada kapı var.
Aa, kapıyı bulduk, geride kalmışız ama. Arkadaşlar çok video atmıyorum uzun zamandır. Videoyu beğenirsiniz ve takip edersiniz sevinirim. Pardon, abone olursunuz. Nerede lan bu?
Ben başka yere gidiyorum.
Sesin kısa azıcık. Nerede lan? Ay. Burada değildir herhalde. Arkadaşlar video kaydında sıkıntılar çıktı. O yüzden biz buraya kadar geldik. Videoyu şimdi fark ettik. Ben buraya geçeyim. Arkadaşım enayi gibi düştü.
Senin gelmişini geçmişini söyler çünkü senin. Milli değerlerini çatarak küfür etmemi istemiyorsan.
Arkadaşlar ne diyor oğlum bu arkadaşlar? Arkadaşlar Doruk'u kurtarmalı mıyım?
Oğlum neredesin? Şey saldım. Hayvan herif nasıl oraya geçtin?
Hoppa, enayi trollcüsü müyüm?
Senin gelmişini geçmişini var ya. Milli değerlerine söverim.
Arkadaşlar ne kadar kötü bir çocuk ya. Ay ay ay.
Milli değerlerine <laughs> Allah Allah. Milli değerlerine söverim.
Bin bin hadi. Hadi hadi. Hop falan şaka.
Allah Allah.
Arkadaşlar burası çok sarmaz zaten.
Tamam.
Burası kolay bir bölüm. Direkt geçiyorum. <laughs> Geçemiyorum, unutmuşum. Ya unutmadım aslında, yanlış biliyormuşum. Ya burası biliyoruz ya. Kolay bura.
Sol kapı olabilir.
Ha bura bura gelin. Mavi yeşil, sarı kırmızı.
Yeşil, mavi, kırmızı, sarı.
Attım, yaptım.
Ha, ha, shut up, fucking get bro, fucking.
Tövbe estağfurullah arkadaşlar, ne yapıyor bu ya?
Lok lok lok. Shut up. Şimdi.
E sen diğer tarafa git, ben buradan.
Hiçbir şey toplamanın en...
Anahtar bulmam lazım ya buradan.
Yok.
Trollemesin aslında. Arkadaşlar bu çocuk otizmli olabilir mi acaba yani? Arkadaş bağışlama vakfı. Dur uzatma uzatma hadi. Kaç anahtar buldun sen? Burada burada.
Sıfır.
Nasıl sıfır lan?
Sen buldun mu?
Hayır. Ben buradan çıkıyor diye biliyordum.
Sola dikkat oğlum.
Rahat ol.
Allah Allah.
Hmm. Para nerede Skyler? Ben o parayı. <laughs> Burada olması lazım. Burada da mı yok lan? Nasıl yok? Ne iş? Ben o parayı ne yaptım?
Nerede o ya? Kılıç pislik.
Ben map'i mi karıştırdım? Neyse.
Arkadaşlar istek oyunları e, yorumlara yazabilirsiniz. Lütfen bedava oyunlar yazın. Aa, aha iki tane anahtar buradan çıktı.
Anahtarı görme ama.
Dur burada.
Nerede?
Bak sesini duymuyor mu? Enayi.
Kapının önünde değil de nerede oğlum?
Bak bana bak.
Orada.
<coughs> Pardon. Geliyor sandım.
Ne oluyor lan?
Aa sen hepsini bulmuşuz oğlum. Aa, yok bulmamışız. Bir son bir tane kalmış.
O nasıl bir tane lan? Koş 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 koş.
Ama üç tane bulmuşuz herhalde. Gel buldum. Buradaydı.
Lan. Nereden buldun lan? <laughs> Nasıl da zıplıyor yerinde ya? Ne oluyor oğlum? Niye bağırıyor bu abaza herif?
Bekle oğlum ben bir şey yapıyorum dur. Ben bas konuş yapayım ya.
Niye?
Canım öyle. Ses. Heh tamam.
Ben baga kaldım. Wow!
Umurumda bile değilsin beta.
Korkutucu.
Pok zıkkım. Onu biliyor musun?
Otizmli.
Ümit Baba man.
Kanka hayvan herif bir anda bana döndü oğlum.
Buradaki bütün badem suyları benim. Parayla satıyorum aslan. Fener al, fener al.
Hayvan!
La fener.
Bura nereydi?
Fener al, fener al.
Allah!
Fener al. Hı, almış. Hızlıca üst tarafın her yerine bir bakalım. Sen oraya git, ben böyle.
Oğlum gelsene.
Bekle bekle. Dur dur. Etrafı ayrı arayalım. Bulunca söyleriz.
Aşağı iniyor muyduk oğlum aşağı?
Oğlum her zaman random yerlerde çıkıyor. Dur sen sağdan ben soldan. Sen diğer tar diğer tarafa diğer tarafa sağlı sollu. Ne ne?
Hayır.
Çocuk salsana beni. Sinirlendim bak.
Aa, oyunum dondu. Nereye buldun oğlum? Burası değil ki. Bura mı?
La oğlum. Allah Allah. Bura mı diyor bir de ya. Konuşmuyorum çocuk. Mesela cana canavar olsa benim işim mesela.
Şizofren misin sen? Oğlum canavar olsa kafama koşar zaten.
Dur bir, niye akıl sağlığımız gitmiyor bizim? Önden git. Eşeğinek gel. Mesela yani. Dur şuradan gidiyoruz aşağı kadar.
Merhaba Doruk. Bütün badem suyları benim bu arada.
Oğlum.
Ee, hepsini ben aldım beta.
Ya şizofren misin çocuk sen?
Al al atıyorum atıyorum.
Biz niye girdik bu oyuna tekrar ya? Senin ben gelmiş. Senin yüzünden.
Çıkalım o zaman.
Ben bir daha düşmek istemiyorum oğlum Backrooms'u.
Gel direkt aşağı inelim.
Be!
Şurada bir şey mi gördüm ben?
Sanki en aşağı iniyorduk ya.
Oğlum en aşağı burası, orası daha inmiyor. En aşağı bura. Orada bir şey mi var? Ha. Aa, in, inilmiyormuş. Ben belki iniliyor sandım bir an. Ya üst kattaysa çıkış? Bu da burada ya, üst kata çıkalım.
Aynen daire çizelim ama.
Ya üst kat.
Oğlum Osman. Daire çiziyoruz.
Ya burada bakılırsa ama canavar da bence burada. Değil mi?
Ağlıyor mu? Ben sabahtan beri konuşuyordum ve sesim kapalıymış. Sen yüzünden.
İşte bas konuş yaparsan öyle olur. Nereden geliyor oğlum ya?
Ha, betalar ölür baba Porsche sürer. Ha ha. Ah ha ha ha. Burada restart yapsam ne yapabilirsin ki? A- arkadaşlar bu oyunu bilmiyor işte. Buna bir şeyler öğretiyoruz. Yap lan şurayı. Yap lan. Haydi hızlı ol ya. Çok sıkıcısın be sen. Mua, mua, yapamadı. Ha, ha, ha. Oo, küfür etmesene arkadaşım aile var. Dur yanlış yaptım dur. Unuttum nasıl kontrol edildiğini bir an. Test bir mi? Oho. Ne bu herhalde bakayım. Neyse videoya devam. En son geçememiştik burayı. Ne yapıyoruz? Allah Allah nerede ya? Burada o zaman. Bu mu?
Evet. Evet. Çocuk konuşsana Doruk kardeşim. Arkadaşlar bu Doruk çok kaşınıyor. Evet, yazmayı da bilmiyor. Spazi, spasim yazıyor. Spazm yazacağını. Evet. Evet arkadaşlar, çok kısa sürdü.
Evet, küçük bir aksaklıktan küçük bir aksaklıktan son çünkü son küçük bir aksaklık oldu. Telefonla konuşmak zorunda kaldım.
Konuş artık.
Sus, dur bir, dur bir, dur dur.
Allah Allah, duracak mıydık ya, ne oldu? Allah Allah.
üç, iki,
Bir. Oy.
koş.
Burası değil ama itemleri alalım.
Kayıtta mısın hala bu arada?
Hı hı. Evet arkadaşlar, do e, arkadaşımız Doruk'un ayak ifşasını almak isteyenler elli T L göndererek alabilir ve ben ölmedim.
Koş.
Oha, ölmedim lan.
Ben, ben senin memen var belki. Nereden biliyorsun?
Ayıp.
Badem suyu adam adamı. Neredesin?
Ben buradayım.
Alo.
Buradayım. Burası bence. Değil mi? La değil. Şu karşı taraf mıydı acaba? Değişiyor sanırım ara sıra. <gasps> Öldüm sanırım.
Sen ne kadar botsun, ne kadar nigasın sen ya.
Arkadaşlar ee, bu arkadaşımız pedofil bu arada. Bilmek isteyenler.
Sensin o.
E, altı yaşında altı yaşındakilerden hoşlanıyor. Koş. Koş karakterim. Ne olur. Öldüm. Sola gittim aslında. Ben sağ sola gitmiştim ben direkt.
Nereye?
Dur ben niye yeniden başlattım oğlum? Sehpadan. Sen sağdan git, ben ben de soldan gideyim direkt.
Oğlum nereye diyorsun?
Ben niye ölmedim lan? Ben neden ölmedim?
Ben de ölmedim.
Reis anlamadım.
E bura değil oğlum.
Yok gel dur dur.
Dur dur dur.
Biliyorum biliyorum.
Onlar kovalıyormuş ki direkt öldürmüyorlarmış. Dibinde hiçbiri yoktu çünkü o yüzden ölmedim.
Ha. Mantıklı.
Koş. Hızlı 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 hızlı. Koş.
Arkadaşımız öldü arkadaşlar. Ne olacak şimdi? Gittim bile. İlk defa ne? Üst katta mı acaba? Neden? Belki geldi aslanım. Oha. Bu ne yapıyor bunlar? Aa burada. Arkadaşlar ayda yılda bir buluyoruz.
Dedim.
Gel gel.
Buradan da galiba ya.
Buradan buradan.
Bence bu yolu da bitirelim, videoyu bitirelim sonra. Abonem çok değil arkadaşlar. Kısa video atmamız lazım. Ona rağmen gayet uzun bir video oldu.
Allah, yanlış yere geldik. Gelmedik.
Gelecek şimdi işte.
Ha, gülen yüz görmüyor mu oğlum?
Ha geliyor.
Geliyormuş.
Tabana kuvvet. Ne olur ölmeyelim Allah'ım. Yarabbim. Aha.
Ha ha ha. Kapatacağım mı burada?
Aha. Kapatıyoruz. Arkadaşlar bugünlük birinci bölümümüz Backrooms'un bitti. Arkadaşımdan en iyi oyna arkadaşımdan çok daha iyi oynuyorum ben. Evet. Ee, e, arkadaşım ayıp biraz. Ben Sigma'yım.
Ee,
Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Abone olup ve ne yapmayı unutmayın.